Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin yepyeni güzel tatilden fotoğrafları geldi. Tatilden olaylı fotoğrafları sizlere sunuyorum. Hiç görmediğiniz olay yaratan fotoğraflarıyla karşınızdayız. Murat Yıldırım ve İman Elbani yaz tatilinde neler baş, baş verdi arkadaşlar, neler yaşandı. Kısa özetli fotoğrafları da sizlere sunuyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin en son şık fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum. Yepyeni videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.